Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şu muhteşem manzarayla beraber videonun açılışını yapayım istedim. Dikkat ederseniz arkadaşlar hepsi boyunun iki katı. Şu anda kuyruklarında, altlarında. Abi bunlara ben ne yedirmişim böyle ya? Vallahi şuraya bakar mısınız ya? Ya kendinin iki katı neredeyse dışkı çıkarmışlar. Ya ben bunları bu kadar beslediğimi bilmiyordum. Yani videonun başlığı farklı ama açılışı bunlarla yaptık. Şöyle bir genel göstereyim çünkü ben dışarıdaydım, yeni geldim, dedim bir video çekeyim. Abi içerisi böyle bildiğiniz var ya. Maşallah var. Yani hele ki şuna bak ya, Allah Allah. Yaklaşık otuz santim. Bak şu var ya şu. Alttan geliyor. Abi maşallah yani bak bak yemiyoruz yediriyoruz. E, giymiyoruz giydiriyoruz hesabı olmuş. Vallahi açık söyleyeceğim, ben bunları bu kadar beslediğimin farkında değildim yani. Yani demek ki bayağı yedikleri fazla geliyor ki bu kadar çıkarabiliyorlar. Bunlar bizim boylandırmadaki balıklarımız, masfalarımız. Güzel bantları da oluşmaya başladı. Tabii iyisi var, kötüsü var, o ayrı ayrılacak. Fiyatına göre, kalitesine göre değişecek bunların kolonisi de. Ama yani şöyle bir göstereyim istedim sizlere. Gerçekten muazzam bir görüntü. Tabii çok yedirmek iyi değil. Biraz ben bunlarda kısacağım yani yemi. Çünkü çok bu kadar abi hiç şey yapmamış bunları ya. Efor sarf etmemişler maşallah. Evet, videoya geçelim yavaş yavaş. Balıklarımız böyle çıkara dursunlar. Ee, burada frontozalar vardı biliyorsunuz. Geçenlerde bir video paylaşmıştım. E, çiftleşiyorlar, kurulaşıyorlar gibisinden. Bir dört tane falan yavru alabildim. Onları da sizlere göstereyim şuradan hemen canlı. Biraz mantar oldu ama bir dört tanesi arkadaşlar. Evet, yanılmıyorsam dört tane, evet iki tane daha dönüyor şu anda ama onlar beyazlaşmış. Onlar yakında uçar gider. İlk frontoza yavrularımı da almış oldum. E, bu akvaryumu, burası da Ikola Yellow'ların mutant ikolaları arkadaşlar. Burada boylandırıyorum. E, ileride inşallah bir koloni yapacağız. Ikola Yellow almaya başlayacağız diye ümit ediyoruz. E, hazır kuluçka makinesi burada vardı. Buraya taktım. E, zaten sayı da az ama bismillah siftahımızı yaptık.
Gelelim yeni aldığımız türlere arkadaşlar. Onları da sizlerle şöyle paylaşayım. Ee, ne aldık? Şimdi burada sayı olarak az. Devamı gelecek. yüz adet red belly, yüz adet de e, yellow sarı belly aldık. Balığa şöyle bir bakalım. Tam anlaşılmıyor gerçi ama biraz daha büyümeleri lazım. Bakın şuradan ufaktan göstereyim. Şöyle yanaklı manaklı çizgili güzel değişik bir tür, değerli bir tür. Ee, tabii herkesin burada kişilerin göz zevkiyle alakalı, bir de maddiyatla alakalı ama bir yüz tane dedim atayım buraya, boylansın. İleride inşallah koloni yapıp güzel güzel yavru almayı planlıyorum. Ee, bunlar da çok güzel, bazılarında yanak falan oluyor. Bu red check vardı bilirsiniz. Bizim Özkan'ın meşhur balığı. Burası e, alt taraf red belly yavruları arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüz tane red belly, yüz tane de yellow belly aldım ama dediğim gibi e, şu anda yarı yarıya kırk, kırk bir tanesinde herhalde redler kırk tane. E, üstteki yellow'larda, hatta şurada yavrular da attık biraz. Bir on tane kadar var. Bunlar da arkadaşlar yellow belly ama tabii e, <coughs> pardon, ben e, üretimini yapmadığım için şu an anaçları bende olmadığı için arkadaşlarla görüşüyoruz. E, bu yellow'ların içinde red de çıkabilir ki şu herhalde red'e benziyor ufaktan. Biraz daha büyüsün, tam anlamıyla kendine gelsin, o zaman belli olacak. E, sıkıntı yok. Red de çıksa yellow da çıksa e, fark etmiyor. Önemli olan burada bunları sağlıcakla boylandırıp damızlık hale getirebilmek. Uzun zamandır da video paylaşmadım dedim, aldıklarımızı en azından alırken gösteremedik. Çünkü genelde kalabalık oluyor arkadaşlar. Yani vakit olmuyor, sıkıntı oluyor. Ben de dedim şuradan, bunlar daha çok ufaklar. Bunlar daha büyüyecekler. Boylanacaklar. İnşallah güzel bir koloni, güzel bir e, hatta bir iki koloni kurarız yani. Çünkü adet fazla. Yani yüz tane ondan, yüz tane ondan, iki yüz tane yavru yapıyor. İstediğim şekilde, istediğim adette güzel bir koloni kurabilirim. Ee, inşallah bunların tabii ki e, bir özelliği var. Tam ben dediğim gibi damızlığı bende olmadığı için e, yani şekiller değişebiliyor arkadaşlar. <laughs> Renkleri değişebiliyor. Yani çıkan yavruların hani belli bir, atıyorum maswa gibi belli bir şekli yok, şemali yok. E, farklı farklı dizaynlarda yavru çıkabiliyor. E, işte biz burada önemli olan buradaki e, bu büyüyen yavrulardan e, hangisi güzel yanaklı, güzel hoşumuza giden ne varsa rengine basan özellikle onları koyacağız. Onlardan güzel bir koloni yapacağız kendimize. Yabancı ülkelerde falan bayağı bir e, görüştüm. Bizim Aytekin kardeşimizle de Abi burada aranan bir tür falan dedi. Red belly bulunamıyor falan gibisinden söyledi. Yani inşallah acele etmezlerse <laughs> ben, ben üretir oraya gönderirim. Planlarda bir değişik olmazsa ama bayağı bakın şöyle mesela bunda ufaktan bir yanak var gibi görebiliyor musunuz? Sabit durursa arkadaş. Ya ama dediğim gibi boyları çok ufak. İyice büyümesi lazım ki ne oluyor, nasıl bir şey oluyor açılıp seçilmesi lazım. Evet, özel türlere mümkün olduğunca e, girmek istiyorum artık. Biraz daha kalite artsın. Hedefimde e, Colombo O B türleri var. Yani o balığa da yabancıyım. Açık konuşayım. Hangisi neyle çiftleşiyor? Kırma işini fazla bilmiyorum ben çünkü. E, çok da merak etmiyorum. Ama dediğim gibi e, mesela ikola, normal ikolayla sarı, e, erkek sarı oluyor. E, normal ikolayla F sıfır ikolayla çiftleştiğinde mesela burada şimdi yavrularımız var. Bunlar büyük ihtimal normal şuradaki gibi ikola gibi olacak. Buradaki gibi ikola gibi olacak. E, bunların içine dişilerini seçip yanına e, işte bir tane iki tane neyse sarı erkek attıktan sonra aynı şey gibi düşünün arkadaşlar. Kipile'nin mutant kolonisi gibi. Hem albino atıyor hem normal mutant yavru atıyor. E, biz burada ne yapacağız? Aynı o şekilde erkeği sarı yapacağız. Erkeği sarı yaptıktan sonra da e, hem sarı e, ikola alacağız hem normal mutant ikola alacağız. Ama tabii bunlar şu anda normal ikola yavrusu değil. Mutant, yani kanlarında bir oynama olduğu için sarı atma olasılığı yüksek. Tabii büyütürsek, yani öldürmezsek. Onda artık yine nereden baksan şunların bir senesi var. Belki bir seneden de fazla. Ama acelemiz yok yani, burada takılıyorken kendi kendine büyüsünler. Bakın burada sarılar belli oluyor ufaktan. Mesela şu ee, büyük ihtimal sarı. Evet. Bu biraz daha koyu kahverengi, şey, kırmızı gibi. Ama yavrular ufak olmasına rağmen paylaşmak istedim sizlerle. Ee, sizler de görün diye arkadaşlar. Evet, küçük balık görmekten sıkılanlara hemen yan tarafta güzel bir güzel bir ekran, güzel bir e, frontoza gösterelim. Abi büyük balık yok mu diyenlere. Burada her türlü yavrumuz mevcut. Hatta biraz da şuradan trop gösterelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Burası da bir arkadaşımıza verdik. İnşallah kısmet olursa gelip alacak. Biz de bekliyoruz. dokuza bir Red Rainbow. Erkeğimiz burada. Erkek. Erkek tam oldu. Erkek tam oldu. Formu da güzel maşallah. Dişileri buraya yanaştırdı. İşine geleni çekiyor, işine gelmeyeni bırakıyor. Evet kardeşler.
Şöyle kısa bir video olsun istedim. Hem merhaba diyelim hem de sizlere yeni aldığımız balıkları gösterelim diye. Sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz ama diyorum yani red belly hangi balıkla kırılıyor? Anaçlar nasıl oluştu? Büyük ihtimal Blue Point diye diyorlar ama anne Blue Point, baba Blue Point onları bilmiyorum ama e, kırma balıklarda dediğim gibi yani adamlar uğraşıyor yani ona vakit lazım. O çiftleştiriyorlar farklı balıkları, onların yavrusu büyüyor, onların yavrusundan bir daha yavru çıkıyor falan, bayağı uzun iş. Yani aynı şu ikolalar gibi. Ben bunları büyüteceğim. Buradan ya bunlar damızlık olacak. Yavru vermeye başlayacak. Bunların yanına erkek e, sarı ikola atacağım. Oradan işte dediğim gibi hem sarı ikola hem normal e, ikola yavrusu alacağız. O şekilde döngüyü yapacağız. Bayağı uzun iş. Tabii anaçlarına paramız tam yetmediği için, tam değil yani yetmediği için biz de yavrudan en azından şurada iki tankta boylansın. Artık ölen ölecek, e, öldürmezsek büyüyecekler. İlerleyen zamanlarda e, ömrümüz müsaade ederse sizlerle durumu paylaşacağız. Ama bunlar burada bu iki tankta güzel bir şekilde kalıcılar arkadaşlar. Tabi sayı az biraz. Üsttekiler biraz daha boylu ama alttakiler biraz ufak olduğu için akvaryumda malum gözükmüyor. Ee, öbürleri de tam geldiği zaman bir iki ay sürer. Ee, o zaman biraz daha e, curcuna güzel oturur arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Yine videolar gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi hobiler.